Başarılar diliyoruz. Takım kadrolarını sizlere saydık. En geride şimdi kaptan. Kaptan Burak Kaptan. Yata sert faul oluşturdu. Derin pas. Yavuz Selim Gençler Birliği arka tarafta topla buluşuyor şimdi. Şut az dışarıda. Bu pozisyondan yararlanan Yavuz Selim Gençler Birliği'ni izliyorsunuz. Yapılan hareket avantaja bıraktı müsabakanın hakemi. Şimdi derin pas sağ kanatta Burak Kaptan kendini gösterdi. Offside. Ali Zırtlan. Başarılı. İçeri kat ediyor şimdi takım arkadaşı Tayyip bir kez daha takım arkadaşını buluşturdu. Kendini gösteriyor orada Ömer Faruk. Daha öncesinde offside. Hakan Şahin offside'e yakalanıyor. Mikael Zabit. Offside, endirekt serbest atış, bir kez daha oyun başladı. Şimdi kontratak. Şahin Şentürk offside. İkinci bölgede şimdi pas hazırlıkları. Derin pas, offside bayrağı kalkmadı. Devam dedi. Avantaja bırakıldı sanıyorum. Şut az farkı dışarıda. Hakan Şahin. Evet, yok. Kontratak şimdi. Halil İbrahim Tutar kaleciyle karşı karşıya. Kaleci yatarak müdahale. Devam dedi müsabakanın hakemi, yerde kalıyor Halil İbrahim Tutar. ŞÜKRANİYESPOR. Taç Yavuz Selim Gençler Birliği'nin. 3, 4'e 3 geliyor. ŞÜKRANİYESPOR 4'e 4 oldu. Şimdi yükleniyor Burak. Pasında, Tayyip'in pasında topla buluşamadı. Biraz hızlı. Mustafa sağ tarafa bıraktı. Halil. Şimdi Emirhan kendini gösterdi. Emirhan Aydın devam ediyor. Avantajı bıraktı. Emirhan Aydın kaleciyle karşı karşıya ancak offside. Offside bayrağı kalkıyor. Top kaybı oluyor. Şimdi Ömer Şeşen. Derin bir pas. Kaleci çıktı. Kaleci daha avantajlı.
Şimdi kontratak, hatalı pas. Orta alandan çıkma çabası Ömer Faruk. Taç. Emir Orhan oraya girdi. Şimdi orta alanda Ömer Şeşen. Emir Orhan'a döndü. Emir Orhan, evet Enes Bektaş beraber yapalım yorumu. Sen de katıl zaman zaman. Sol kanatta şimdi. İyi orta, arka tarafta şut. Az farkla dışarıda. Ortayı yaptı.
Defansın arkasına atılan bir top. Halil ceza sahası içinde. Halil kaleci. Dönen top. Dışarıda. Defansın arkasına atılan bir top. Halil ceza sahası içinde. Halil kaleci. Dönen top. Dışarıda bir şut geldi. Dönen top ceza sahası içinden çıkmadı. Şeşen. Ömer Şeşen baktı arkadaşlarına. Ömer Faruk aldı. Şut dışarıya. Sol taraftan bir koridor oluşturdu. Ayağına takıldı. Öncesinde faul var diyor. İlhan vuruş kullanacak Şükraniye. Sol tarafa hızlı kullandı. Şükraniye sol kanattan geliyor. Orta içeriye. Kaleci açıldı. Arka tarafta kimse yok. 8 numaralı orada Ömer Şeşen. İkili mücadele. Ömer Şeşen'in yapmış olduğu müdahale. Serbest vuruş kullanacak. Yaklaşan arkadaşları var. Orada 6 numara Ömer Faruk Çapkın Şükraniye Spor'da araya girmişti ve serbest vuruş. Bu öncesinde Ömer, evet. Topun başında Ömer Şeşen. Orta penaltı noktası Emir dışarıda. Emir Orhan. Burak Kaptan. Orada 2'ye 1 başarılı değil ama top yine Şükraniye'de kaldı. Ömer Faruk Çapkın orta. Kaleci Adem Çelik. Hızlı oynadı Adem. 10 numara Emirhan Aydın. Emirhan pası içeriye. Ara pası harika. Offside bayrağı kalkıyor. Offside bayrağı kalkıyor. Maçı ve gol sesi çıkmadı. Şimdi Ömer Şeşen defans arkasına harika bir pas. Bir offside bayrağı daha kalkıyor. 98 numara Halil İbrahim Tütüz'da BASKF TV'de sizlerleyiz. Halil İbrahim Tüter ceza sahası içinde. Halil döndü geriye. Halil, top şimdi çıkıyor. Kısa paslaşmalar. Kendi yarı alanında Şükraniye. Tayyip Akdeniz. Orada bir sert müdahale var.
Emirhan geriye döndü. Ömer Faruk ortası kaleye yöneldi. Kaleci son anda direkten dışarıya. Ömer Faruk. Yardımcı hakemi Muhammed Ganigil avutu gösterdi. Maç kale vuruşuyla başladı. Şimdi Emirhan güzel çalım yerde kaldı. Emirhan son Emirhan Aydın istiyor. Emirhan göğüs kontrolü yapmak isterken kaleci Emirhan Balkan'a adışına kadar geliyor. Halil Hakan topa bastı. Hakan mücadelesi sert. Aldı topu Hakan. Döndü. Şahin Şentürk. Şahin baktı. Defansın arkası harika top. Offside bayrağı kalktı. Şahin'den sağ tarafa döndü. Atak yönü değişti. Şimdi sağ taraftan geliyor. Yavuz Selim Gençler Birliği. Şahin kaleye doğru. Kaleci için çok rahat bir top. Erdem Tayyip geçmedi. Güzel paslaşmaların arkasından kaptırılan top. Halil İbrahim. Halil İbrahim. Şimdi sağ tarafa offside bayrağı kalkabilir mi? Maçın hakemi oynattı. Ceza sahası içinde karşı karşıya. Şutu dışarıya. 11 numara Hakan Şahin. Başlarına Metehan. Şahin'e doğru. Şahin sağ tarafa güzel pas. Orta gelir mi? Orada müdahale. Taç atışı kullanacak. Yerde kalıyor. 10 puan fark olacak ikinci ile Bursaspor arasında. Şimdi kontra atak şansı. Sol taraftan geliyor. Ceza sahası içinde çekti sağına. Şutu aşırtma. Kaleci mükemmel uzanıyor. Üçü gösterdi. Son en az 3 dakika oynanacak. Maçta 45+3 dedi. Maçın hakemi 10 direkt kafa kalecide kaldı. Akın akın geliyor adeta. Sol taraftan Emre Kaya'nın kanadından Burak Kaptan da oraya destek veriyor. Şimdi baktı arkadaşlarına, ceza sahası içine orta kaleye doğru geldi. Adem Çelik. Adem Çelik hızlı oynadı. Adem hızlı oynadı. Ömer Faruk Aslan çok hızlı gidiyor Ömer. Ömer pası. Şimdi sol taraftan geliyor Emirhan. Ceza sahası içine orta. Orada müdahale var. Defans uzaklaş. Şahin Şentürk. Emre. Şahin. Artık son. Oo. Çok sert bir hareket. Adem Çelik izin vermemişti. Şimdi duran top orta kaleye doğru. Emir orada, kaleci kendi adamıyla çarpışıyor. Top çıkmadı. <clears throat> Şahin Şentürk. Şahin baktı. Emir. Emir Orhan. Arka direğe doğru. Kafa! Kaleci dönen top. Kornere gidiyor.
Bir kez daha geri oynaması yönünde arkadaşlarından telkin aldı. Kenan Uz o şekilde yönlendirdi takım arkadaşını. Ömer Şeşen orta alanda şimdi. Derin bir pas sol tarafta offside bayrağı kalkıyor. Müsabaka hakemi görmedi. Çok geç baktı. Erdem'den Emre'ye. Emre şık bir çalım. Kenan bırakmadı. Derin pas. Şimdi orada Halil İbrahim. Dönerek mücadele ediyoruz. Ömer Şeşen. Ömer Şeşen çok yakın. Emre. Emre Kaya'dan pas yerde kaldı Emre Demir. Emre Durmuş. Erdem önemli maçı. 8. hafta. Korokor bir mücadele. Yüksek orta. Emir Orhan uzaklaştırdı. Şimdi uzaklaştırdı. Şimdi Şahin ters bir vuruş. Bir kez daha hatalı pas. Yükleniyor Tayyip. Tayyip Akdeniz eli çarptı sanıyorum. Tayyip Akdeniz eli çarptı sanıyorum. Kaleci son anda topu alıyor. Ve Ömer Faruk Erdem. Tayyip omuzdan bir çekilme var. Devam dedi müsabakanın hakemi Kenan Uz. Kenan Uz'a yapılan hareket. Faul diyor müsabakanın hakemi değerli spor severler. Sağ tarafa dönüyor. Kenan Uz oyuna dahil oldu. Ceza alanı içerisinde orta şut karışımı defanstan dönüyor. Kaptan uzaklaştırır şimdi. Sağ tarafta Mustafa Şimşek. Kontrolsüz bir pas. Tayyip takım arkadaşlar hatalı pas. Şimdi Emin topla gidiyor. Şutu az farkla dışarıda. Maçın önemli anlarından bir tanesi. Gole ulaşabilmiş değil. Şükraniyespor'da zaman zaman etkili atakları var. Orta kavisli bir orta içeri. İçeri kaptana yapılan hareket. Geçen top. Halil İbrahim Tüter. Emirhan pasını veriyor. Emin sağ tarafa döndü. Şahin Şentürk sol ayağını aldı. Orta şut karışımı defans uzaklaştırıyor. Tehlike savuşturulmuş değil. Kenan Uz bu dakikalarda 55'e 45 oyun ortalamasıyla oynuyor. Topla daha fazla oynayan, atak geliştiren. Şimdi sağ kanatta Kenan Uz'un pasında Emin şut az farkla dışarıda. Müthiş bir karşısında 0-0 eşitlikle devam ediyor müsabaka. Değerli spor severler, ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz adına BASKF TV'de canlı yayında olduğumuzu söyleyelim. Şahin Şentürk yapan Erdem Durmuş özür diliyor arkadaşından. Sol tarafta Yavuz Selim Gençler Birliği turkuaz beyaz formasıyla, sağ tarafta siyah kırmızı formasıyla Şükraniye Spor ev sahibi yapılan hareket faul diyor değerli spor severler.
Kaptan Serbay. Evet, 3 numara Emre Kaya sarı kart görecek. Ve sarı kartı Mustafa Şahin oyun dışında kalıyor bu dakikadan itibaren. Şahin Şentürk sol ayağını aldı, uzaktan şut, az farkla dışarıda. Kaleci kontrolünde Emirhan Şeşen. Ömer aldı topu, sol tarafta Emirhan. Emirhan kendini gösterdi. Verkaç çabası, şık bir çalım arka tarafa döndü. Harika çalımlarla 3 kişiyi ekarte etti Ömer Şeşen. Şık bir çalım da geliyor Emin'den, şutu az farkla dışarıda. Tribünlerden alkış alıyor bu pozisyon.
Cepten aç bakayım, yorum var mı? Buraya hiç gelmiyor.
Evet, ortada en direkt serbest atış. Ve sarı kart Ömer Şeşen. Sarı kart görüyor. 63. dakika. Arka tarafa güzel bir çalışılmış pozisyon. Şimdi Ömer Faruk. Kenanus out. Gençler Birliği de gol için çabalıyor ancak henüz gol sesi duyamadık Veysel Karani sahasında. İyi yapılan harekete faul diyor. Şimdi yükleniyor. Ömer Faruk sağ kanattan girdi. Emir Orhan önünde. Şut az farkla dışarıda. Yan ağlarda top file sağ kanatta şimdi Şahin Şentürk içeri çevirdi. Takım arkadaşı Muhammed Emin'i topla buluşturamadı. En net pozisyonlardan bir tanesi de buydu.
Motor Spor Kulüpleri TV olarak yayınladığınız için size teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hocam.
Önemli bir atak var. Şut geliyor, kaleci çektirdi, korner. Muhammed Emin takip ediyordu. Sol taraftan Yavuz Selim Gençler Birliği atağını izliyoruz. Ömer Şişen sağ tarafta kendini gösteriyor. Sevgili hocama teşekkür ediyorum. Yorumlarından dolayı teşekkürler. Metehan Baskı topu aldı Ömer Şişen. Şut ve gol! Ne olabilir?
Ya bence şu an 5 dakika daha içerisinde ya bir gol ya da bir golle alakalı planlar yaparsa maçı 2-0 bitirir gibi görünüyor. Olmasa da maksimum 1-0 gibi kaldı.
Ömer Faruk. Ömer Faruk. 3'e 2 yakaladı. Ömer Faruk gidiyor orada. Hakan top ayağında. Hakan'a yapılan hareket faul. Eli arkaya gitti ama sarı kart çıktı. Kırmızı beklentileri var. Bu çok önemli pozisyon. Evet, kırmızı kart beklentileri var. Hala musabaka hakemin etrafında Şükraniyesporlu futbolcular.
Serbest atış kaptan topun başında. Barajdan döndü top. Kontratak olursa tehlike döndü. Ömer Faruk. Şut az farkla dışarıda. Temas var. Ses tribünlere kadar geldi. Korner. Şahin karşısında ters kademede Emin Orhan. Uzaktan şut ve direkten 90'dan dönüyor. Harika bir ambiyans. Ambiyans. Muhteşem bir avantaj oynattı Ali Sırtlan. Baktı, düdüğü ağzına götürdü. Bir nefes aldı. Pozisyonu izledi, devam dedi. Sarı kart çıkıyor. Evet, sarı kart Halil İbrahim Tüter'e geliyor. Başarılı Ömer Şeşen sola döndü. Ömer Faruk Arslan. En geride Emir Orhan. Ömer Şeşen şimdi pasında sol tarafta. Bayrak erken kalkıyor. 98 numara Halil İbrahim Tüter. Emre'ye baskı, top kaybı. Aldı topu, devam ediyor şimdi. 3'e 3. Muhammed Emin kaptanın üstüne gidiyor. Serbay'ı geçti. Şimdi Muhammed Emin yattı, yerde kaldı. Devam diyor müsabakanın hakemi. Serbay Uluç. Faruk tekrar alıyor. Erdem Durmuş'tu orada yakın. Şimdi sağ tarafta çizgi üstünde. Araya geldi Hakan. Şut az farkla dışarıda. Vereceğiz değerli spor severler. Bir kez daha şimdi Hakan gidiyor. Hakan kademede takıldı. Yerde kalan Kenan Uz. Kim çıktı? Şimdi Muhammed Emin kaleciyle karşı karşıya. Şut direkten dönüyor. Önemli bir an. Şut direkten dönüyor. Önemli bir an. Halil İbrahim Kaya. İbrahim Çalışkan pozisyonun devamında uzaktan bir şut ceza alanı üstünde dışarı çıkıyor. Ömer Şişen ve Şahin Şentürk'ün yerine Hakan Taşdemir ve Ahmet 5-1 galip geldi. Arda arda biten maçları izliyoruz. Orta alanda 1-0 önde götürüyor karşılaşması. Avantajı bırakamadı ve sarı kart geliyor. Değerli spor severler, 85. dakika. Yüklendikçe yükleniyor. ŞÜKRANİYESPOR eşitlik için, Yavuz Selim galibiyet için, galibiyeti korumak için. Kenan Uz yerde kaldı. Takım hızlı indi çizgiye. Ortası arka tarafta herkesi aşıyor. En geride şimdi. Tekrar içeri orta çabası. Ve orada bayrak kalkıyor. Faul. Devam dedi müsabakanın hakemi. Sol kanatta şimdi Yavuz Selim atağını izleyeceğiz. Bir kez daha yüklendi. 5'e 4.
Salim hareket faul. İzliyoruz, sağ kanattan yükleniyor. Topu biraz ayağından fazla açtı. Top kaybı. Kontratak olabilir. Halil İbrahim Tüter takım arkadaşına bıraktı. Şamil sol tarafa bıraktı şimdi. Şimdi sağ kanattan Muhammed Emin yüklenme çabası içerisinde. İbrahim Kaya. Yavuz Selim Gençler Birliği haklı olarak 1-0 önde son dakikalara giriyor. Ve artık son dakika, uzatma ne kadar verilir bilinmez. Yapılan hareket serbest atış, faul. Görüktepe karşısında Çalışspor'da 5-1 Mudanyaspor'a karşı mağlup durumda değerli izleyenler. Fatih Gücü İnegöl Orhaniye maçı 4-1 Orhaniye'nin üstünlüğüyle devam ediyor. Orta içeri, kafa direkten döndü. Önemli bir an. Muhteşem bir an. Bakalım uzatma ne gelecek. Kontratak. Kaleciyle karşı karşıya. Kaleciyle karşı karşıya. Şut. Direkten döndü Şamil. Kaleciden dönüyor Şamil. Nasıl kaçar bu? Böyle bir maç. Harika bir maç. BASKF TV farkıyla. Şimdi Tayyip Akdeniz yerde kaldı. Devam demedi müsabakanın hakemi. Hakan Taşdemir'in hareketine şimdi şut ve kaleci kaptan Adem Çelik ben buradayım dercesine. Harika bir şut, güzel bir kurt. Orada Onur'u ekarte etti. Muhammed Emin takım arkadaşını buluşturdu. Az önce Şamil kaçırdığı net bir gol vardı. Şimdi Muhammed Emin içeri, arka taraf direkte offside. Offside bayrağı kalkıyor değerli sporcular. Arka taraf direkte offside. Offside bayrağı kalkıyor değerli spor severler. Bu pozisyonda ve kaleciye sarı kart çıkıyor Emirhan Balkan. Oyun dışında yerde kaldı. Dışarıdan diyor. Evet, dışarıdan oyun alanına dahil ediyor. Maçı başlatacak hakem. Emre Kaya gitti orada. Sol ayak. Tehlikeli pozisyon. Orta yüksek. Kaleci yapılan hareket faul diyor müsabakanın hakemi. Kaptan Serkan. Orada sıkıştı pozisyon. Kontratak tekrar arka tarafa dönen top, seken top. Elle oynama teması var diyorlar kaptan için ama devam dedi müsabakanın hakemi. Şimdi Onur. Elle oynama teması var diyorlar kaptan için ama devam dedi müsabakanın hakemi. Şimdi Onur. Kaptan tekrar içeri. Ön direk. Şut, offside bayrağı havada. Offside bayrağı havada. Pozisyon içerisinde Şamil bir kez daha topla buluştu. Arka tarafta uzaktan şut, az farkla dışarıda. Ve maçın bitti.